İsyan ediyoruz. Biz köle değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit yurttaşlarıyız. Bunu Zara'ya da, Adidas'a da, Nike'a da, Pierre Cardin'e de, Hugo Boss'a da, Falken'e de, A K P'ye de, C H P'ye de ispat edeceğiz. Herkes görecek. İşçi köle değildir. İşçi yurttaştır. Hak aramasını bilir. Sokaklarda direnmesini bilir.
İşçiler sendika ile güçlüdür.
Şimdi Zara'yla randevumuz var. Nihayet bir randevu verdiler. Ayın yirmi ikisinde İstanbul'da toplantı var. Demek ki işçinin ayağa kalkması gerekiyormuş. Çıkaracağımız ders bu. Demek ki sokağa çıkmak gerekiyormuş. Demek ki bağırmak gerekiyormuş. Yoksa sesimizi duymuyorlarmış. Gece saat yarımda randevu verildi. yirmi ikisinde Cenevre'den, dünya örgütümüzden bir sendikacı geliyor. İspanya'dan, kardeş örgütten bir sendikacı geliyor. Zara yöneticileriyle toplantımız var. Bugün uyarıyoruz. Ya gözünüzü açarsınız, işçilerin nasıl köle gibi çalıştırıldığını görür, Uluslararası Çalışma Örgütü kurallarına uygun, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına uygun, sizin o şık Code of Conduct'ınıza uygun çalışma düzeni kurarsınız. Yoksa bütün üretim yaptığınız şirketleri tek tek takip ediyoruz. Hepsini açıklamaya devam ederiz. Derdimiz sizinle kavga etmek değil. Derdimiz üretmemek değil. İşçi, emekçi üreterek mutlu olur. Üretmek istiyoruz. Ama köle gibi değil, yurttaş gibi üretmek istiyoruz. Vermeyeceksiniz. Alacağız. Vermeyeceğinizi biliyoruz. Karınızdan vazgeçmek istemediğinizi biliyoruz. Ama söke söke alacağız. Kusura bakmayın. Buradan Hugo Boss'u şikayet etmek için Alman Türk Ticaret ve Sanayi Odası'nın önüne gidiyoruz.